Herkese merhabalar dostlar. Kanala hoş geldiniz. Büyük gün geldi. Pokemon Go Plus Plus'ın çekilişini yapacağız dostlar. Ee, dün ben saat on ikiye kadar e, gelen olur diye bekledim ve işte çıkan olur diye bekledim. Çünkü bir önceki çekilişten de aramızda arkadaşlar vardı ve ben tarihi zaten o şekilde belirlemiştim. E, tarih dün işte akşam on ikiye kadar e, sistem atacağı da vardı ve eklenen gelen arkadaşları da bekledim. Şöyle oldu, bir kişiyi çıkardım. O zaten isminin olmadığını görünce fark eder. Onun tek üyeliği vardı. Şu anda da resmi olarak zaten yazıda yok. Bir kişi daha önceki videolarda vardı. O yok. E, ve iki kişi yanıl-, yanılmıyorsam eklendi. Ve eklenenlerden biri de dostlar şu arkadaş Olcay ve e, Platinum'den üye oldu son dakika. E, ve şansı bence çok büyük. Çünkü son dakika on tane hak almış bulundu kendine. Şöyle isimlere tekrardan bakalım dostlar. Birazdan geçen yaptığım gibi buradan direkt e, çekiliş ekranına zıplayacağız dostlar. Çünkü reklam olsun istemiyorum. E, bu uygulama sonuçta bana müsaade etmedi bunu kullanmamam için. Yani ben daha doğrusu bununla ilgili konuşmadık, danışmadık. E, o yüzden birçok yerini kapatıp sadece e, çekilişin ana ekranını döndüreceğim. Ardından çıkan arkadaşı tebrik ederiz. Ve benle iletişime istediği yerden girebilir ama benim e, bu hesabın kendisine ait olduğunu kesinlikle teyit etmem gerekecek dostlar. E, birden fazla kişi yazarsa da e, bu iş iptal olur, haberiniz olsun. E, çıkan arkadaş benle iletişime geçer. Başka biri itiraz etmez. Ben ürünü, bilgilerini kendisinden alırım. Bana adresini vermesi lazım. Bana telefonu vermesi lazım. Telefonunu ben eklemeyeceğim. Sadece kargo eğer istiyorsa kargonun üzerine e, telefonunu yazacağım eğer istiyorsa. Onun dışında adres bilgilerini gireceğim ve e, birkaç gün içinde müsaitlik durumuma göre belki de hemen yarın da olabilir, e, bu ürünü arkadaşa kargolayacağım. Şöyle ufaktan bakalım. Tekrardan hatırlatayım. Sadece katıl abonelerine özel oldu ve arada birkaç ismi birkaç kere görüyorsanız bu kademeli bir şekilde her videoda anlatıyorum. Ama her videoda da maalesef soran oluyor dostlar. E, ciddi bir video izlememe, sadece sonuç görme problemi var ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde tercih ediyorsunuz. E, videoyu atıyorum. Videonun direkt altına kazanan kim diye e, sorulabiliyor ama videonun atılma amacı zaten o. E, bu şekilde giderse çekilişlere ara verebilirim. Belki de çekiliş yapmam. Çünkü çekiliş videolarımın e, diğer videolara nazaran inanılmaz az izlendiğini görüyorum. Sıkıntı yok. Çünkü sadece sonucu gören arkadaş izlemiyor ama bundaki bütün amaç Bu çekilişin, bu hediyelerin hepsinin amacı aslında kanalın izlenmesi. Yoksa başka bir amacı olamaz. E, bunu açık açık da söylüyorum. Şöyle bakın dostlar, tekrardan isimlere en aşağı doğru ineceğim. Ardından çekiliş ekranına geçeceğiz birden zıplayıp ve çekiliş ekranında e, kimin kazandığını göreceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Çünkü yaklaşık bir aydır, hatta iki aydır bu anı bekliyoruz. İlk çekilişimizi elle yapmıştık. Fakat sonra e, anket yaptık. Ankette nasıl çekilişin olmasını istediğinizi sorduk size. E, çekilişin dostlar e, bu şekilde olmasını istediniz. Bu arada bu Dudu Tube'de değişiklik yapandı. Bu arkadaş son anda e, saat atmadan önce son anda e, bir üst kademeye geçti. İsmi tekti, ismini üçlü yaptım. O yüzden şaşıranlar olabilir. Eğer bu listeyi komple dikkatli bir şekilde aramızda incelemiş arkadaşlar varsa. Evet dostlar, çekilişe geçeceğiz. E, Pokemon Go Plus Plus'ın çekilişi. Hemen hep birlikte çekiliş ekranında buluşalım dostlar. Dostlar, çekiliş ekranında birlikteyiz. Gerçekten heyecanlı bir bekleyiş. Şu an böyle az çok isimlerinizi görüyorum ve dikkat ederseniz rakamlar da yanında yazıyor. Yani e, birçok kez e, ya da üst seviyeye geçen arkadaşların isimlerinin birkaç defa göründüğünde rahatlıkla buradan görebiliyorsun. İşte dokuzu görüyorum, sekizi görüyorum, beşi görüyorum. Ve bu da bize aslında e, yüksek seviyenin mi, yani yüksek seviyeyi seçmenin mi, yoksa gerçekten şanslı olup tek bir kademe alıp kazanan arkadaşı olup olmayacağını gösterecek. E, ben neredeyse bütün isimleri şu an ufak ufak da görüyorum. Umarım sizin ekranınızda da bu hızla dönüyordur ve isimleri görüyorsunuzdur. Heyecanlı bekleyiş. Ee, dediğim gibi buraların hepsini ben kapattım. Ee, gördüğünüz kısa bir alan olacak. Şu an ben tamamını görüyorum ama kurguda buraların hepsini kapatacağım. Evet dostlar, Umut Düzgün ve sekiz geldi. Şaka gibi. Ee, Umut Düzgün ve sekiz geldi. Bu arkadaş biliyorsunuz bizim kanalın iki aydır platinum üyesi. Ee, çekiliş olduğundan beri. Bir önceki çekilişte de platinum üyesiydi. Bu çekilişte de platinum üyesi. Ve bu arkadaşın on hakkı vardı. Yani çıkması aslında birçoğunuza göre, bir kademe seçen arkadaşa göre on çarpı demek oluyor. Ve Umut Düzgün sekiz. Yani arkadaşın adı Umut Düzgün aslında ama kademe olarak birden ona kadar kademesi olduğu için sekizinci hakkı gelmiş oldu. Burada aslında risk edip yüksekten girip kazanmış oldu arkadaş. Ee, bu çekiliş de beni aslında şaşırtmadı diyelim. Çünkü bu sefer de bir önceki çekilişte işte arkadaş bizi on iki ay boyunca koşulsuz şartsız takip ediyordu ve o kazandı. Bu çekilişte de cesaret edenlerden biri, yüksek e, aslında kademeden girip kazanan arkadaş oldu. Ben çekilişten memnunum. Ben çekilişten mutluyum dostlar. E, tabii ki kimin hak etti kimin hak etmedi bu bana düşmez. Ama ben e, emek olarak hani kanala daha çok emek veren birine çıkması beni açıkçası sevindirir. E, en azından emekleri boşa çıkmadı ki kademelere bakarsanız bu arkadaşın aslında belki on, yirmi, belki de otuz kat daha fazla e, amaç şey daha fazla bağışladığını görebilirsiniz dostlar. Ee, Umut Düzgün benimle iletişime geçersin. Ee, Türkiye'desindir umarım. Türkiye'nin herhangi bir yerine ben kargo şirketine vereceğim. Ve umarım eline sağ salim ulaşır. Biz zaten paketleme videosunu görmüşsündür. Çünkü iki aydır bizle berabersin. Paketleme videosunda nasıl özenle paketlediğimizi gördük. Paket halen olduğu gibi duruyor. Paket açılmadı. Umarım eline sağ salim geçer ve cihazla ilgili aklında soru işareti olursa videolar var. Videolardan da yararlanmazsan mutlaka benimle iletişime geç. E, aklındaki bütün soru işaretlerini gideririz. Instagram üzerinden de iletişime geçebilirsin benimle. Discord olmasın. Discord'un arayüzünü çok e, şey yapmıyorum o konuda. E, Instagram üzerinden eğer varsa Instagram'ın iletişime geçersin. Bana adres bilgilerin, telefon vermek istemeyebilirsin telefonu. Adres bilgilerin de yeterli olabilir. Telefon ihtiyaç olursa onu nasıl hallederiz bilmiyorum ama adres bilgileri en önemlisi, adres bilgilerini ver. Ee, en yakın zamanda sana e, bu ürünü yollayacağım. Belki yarın, belki bir sonraki gün ama en yakın zamanda zaten kargosu da hazır. Sadece uygun bir anı kollayıp e, bu ürünü sana bir an önce göndermek istiyorum. Çünkü bende zaten fazlasıyla durdu. Şu an üçüncü ayında. E, bir an önce sana bunu yollayacağım. Tekrardan tebrik ediyorum. Tekrardan kanala verdiğin o büyük destek için de teşekkür ediyoruz. Ee, çekilişlerin devamı konusunda biraz aklımda şüpheler var. Dediğim gibi izlenme konusunda. Ee, bunları biraz konuşacağız. Detaylandıracağız. Çekiliş istiyor musunuz, istemiyorsunuz? Anket yapacağım. Anketin yoğunluğuna göre ona göre devam edeceğiz dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umut tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Umarım çok güzel günlerde kullanırsın dostum. İyi seyirler.